on dört Mayıs iki bin yirmi üç e, milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı seçimleri için artık tam bir hafta kaldı. Önümüzdeki hafta bugün, yani pazar günü artık sandık başına gidiyor olacak Türkiye'de herkes ve yurt dışındaki seçmenler. seksen altı milyon seçmen kararını verecek. Bugün de e, Cumhur İttifakı'nın Büyük İstanbul mitingi var. Atatürk Havalimanı'ndayız. Normal saatte, normal şartlarda saat dörtte başlaması beklenen bir mitingdi bu. Saatlerimiz on altı otuzu gösteriyor. Miting alanının son derece kalabalık olduğunu biliyoruz ve hala şu anda Atatürk Havalimanı'ndaki miting bölgesine girmeye çalışanlar var. E, kalabalığın sayısı artıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bin dokuz yüz doksan dört yılında Refah Partisi'nden yirmi yedi Mart seçimlerinde belediye başkanı olarak seçildiği günden bugüne yirmi bir yıllık e, siyasi e, geçmişi bugün yine kritik seçimlerle ve İstanbul'da, İstanbul e, Erdoğan'ın siyasi kariyerinin kritik bölgelerinden biri. E, burada bu büyük mitingde bir kez daha iktidara aday olduğunu İstanbullularla paylaşacak. Şu dakikalara kadar miting meydanında konuşmalar yapıldı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun konuştuğunu biliyoruz. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum da seslendi kalabalığa. Yani içeride büyük bir kalabalık var. E, hala da gördüğünüz gibi gelişler devam ediyor. Biz V O A Türkçe ekibi olarak seçim takibini yine İstanbul ve Ankara muhabirlerimizle buradan izlemeye devam ediyoruz. Hilmi Hacaloğlu yanımızda yine. Yıldız Yazıcıoğlu Ankara muhabirimiz. Yıldız, seni de şöyle alalım. Şimdi e, Yıldız gel seninle başlayalım. E, misafir <laughs> muhabir olarak. Nedir gözlemlerin, nasıl bir hava? E, Erdoğan için çok e, siyasi açıdan kritik öneme sahip bir yer İstanbul. O nedenle İstanbul'da toplayacağı kalabalık ve en büyük mitingi e, elbette. E, nedir gözlemlerin? Buradan ne duymak, ne görmek isteyecek Erdoğan?
E, bence Erdoğan burada gerekli kalabalığı görecek. İstanbul seçmenini konsolide etmeyi başarabilmiş bir lider Erdoğan. Unutmamak gerekir ki Erdoğan İstanbullu bir lider. E, siyasi kariyerini İstanbul'da inşa etmiş bir lider. Belediye başkanlığı görevlerinden itibaren. E, Üsküdar'da aslında yaşayan bir lider. Evet, Ankara'da yaşıyor ama özel hayatında, kişisel tercihlerinde Üsküdar'daki evine dönüyor. Ki on dört Mayıs günü de Üsküdar'da oy kullanacak. on dört Mayıs akşamına kadar genelde seçim sonuçları ilan edilmeye başlayana kadar da Üsküdar'da kalmayı tercih ediyor. İstanbul'dan takip ediyor seçimleri. E, buradaki seçimlerdeki beklentisini tabii ki belli bir oranda karşılayacak. İstanbul seçmeni aslında tam da yarıya bölünmüş bir seçmen. Neredeyse yüzde elli yüzde elli civarında bir ortadan bölünme hali var. Ee, burada da konsolide edilmiş seçmenlerin buraya geldiğini görüyoruz. Yani burada sadece AK Parti seçmeni yok. Burada Milliyetçi Hareket Partisi seçmeni var. Yeniden Refah Partisi bayraklarını gördüm. Fatih Erbakan destekçileri burada. E, Hüdapar bayrağı henüz görmedim ama e, tarikat ve cemaat mensubu oldukları izlenimi veren kitleler de buradalar. Onların gruplar halinde geldiğini, e, araçlarla grup halinde geldiklerini de görüyoruz. E, açıkçası ben Suriyeliler de gördüm. Suriyelilerin de aralarda gördük, duyduk, e, Arapça konuştuklarını duyduk. Evet, şimdi mesela meslektaşımız Umut Çolak da gösteriyor. E, mesela yine bir tarikat grubunun sağ tarafta geçtiğini görüyoruz. E, bir örnek kıyafetleriyle giyinmişler, e, onu gö- gözlemleyebiliyoruz. E, burada tabii yine mahşeri bir kalabalık olacak, bu kuşkusuz.
Evet.
E, çünkü burası AK Parti'nin en güçlü olduğu illerden biri yine. E, en az yüzde elli oy alabildiği illerden biri. Bu da muhalefetin zaten kutuplaşmış yapısıyla belli. Yani muhalefet derken tabii ki C H P seçmeni söylemiyorum. Muhalefet bugün İYİ Partisi, Yeşil Sol Partisi, Saadet Partisi, Demokrat Partisi, Türkiye İşçi Partisi, diğer sol partiler tamamen e, kutuplaşmış bir vaziyette ve ittifaklar halinde yarı yarıya bir yüzde ellilik bir tabloyla bu seçime gidiyoruz. İzninizle şunu da söyleyeceğim. Hemen arkamızda dikkat çeken bir noktada e,
Milliyetçi Hareket Partisi'nin bayrağı.
bayrağı var ve onun hemen arkasında, hemen yanında da baz istasyonu var. E, Millet İttifakı'nın dün Maltepe'de gerçekleştirdiği, evet, Maltepe'de gerçekleştirdiği mitingde e, G S M operatörleri ve internet bağlantısı çok sıkıntılıydı.
Dün yaşadıklarımız değil mi Yıldız?
Burada ise e, buna karşı önlemler alınmış. En azından buna karşı önlemler alındığının altını çizmekte yarar var. E, tabii kuşkusuz bakanlık imkanları AK Parti'nin elinde. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı imkanları ve diğerleri. Ve evet, gelmeye devam ediyor. Reis ifadesini her yerde görüyoruz. Metro istasyonlarında, farklı istasyonlarda da reis yeniden ifadeleri vardı. Evet, şimdi meslektaşımız e, Hilmi Hacaloğlu da yorumlarıyla katılacak.
Teşekkür ederiz Yıldız. Şimdi devam edeceğiz tekrar.
Evet, şöyle e, ben de bugün mitinge e, Kadıköy'den geldim, Üsküdar'dan geldim.
Ne, uzaktan geldin. Onu, onu dinlemek isteriz Hilmi. Nasıl geldin?
Öncelikle dün e, hepimiz Marmaray kullanarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve Millet İttifakı'nın mitingine gittik. E, dönüşte trenlere binemedik, tren seferleri e, azaltılmıştı ve tabii ki ücretliydi. Bugün Marmaray seferleri e, serbest geçişle oldu. Dolayısıyla e, Ulaştırma Bakanlığı kendi imkanlarını esasında bu miting için seferber etmiş olduğunu gördük. Yani bu miting e, Devlet destekleriyle yapılmış bir miting. E, gelirken çok otobüs gördüm. E, yani ciddi sayıda otobüsler vardı. Herhalde bunu belediyeler ya da e, ilçe başkanlıkları, il başkanlığı organize etti. Son derece organize, son derece güçlü miting var. Şimdi bir kere şurada şu saptamayı, yaptama, saptamayı yapmakta da e, fayda var. E, Cumhur, e, burada şu anda Adalet ve Kalkınma Partisi'nin tabanını burada görüyoruz. Yani çok ciddi bir katılım var. E, taban esasında bize şunu söylüyor. Bu seçim sonuçlarıyla ilgili bir endişe var. E, seçim burada kaybedilebilir mi? Hayır, biz buradayız. Reisimize, tırnak içinde söylüyorum, Sayın Cumhurbaşkanı, Adalet ve Kalkınma Partisi liderine desteğimizi vereceğiz. Ben yolda gelirken mesela e, Kemal Bey sen bu seçimi kazanamayacaksın diye slogan atanlar vardı. Yani vatandaşlar e, Cumhurbaşkanı'na sahip çıkmak için e, burada e, adeta gövde gösterisi yapıyor e, gibiler. E, az önce cemaatlerden bahsedildi. Ben de kıyafetlere bakınca e, İsmail Ağa'dan gelenleri görüyorum. Mesela bu beyefendi de olduğu gibi ailesiyle gelmiş, çoluk çocuk. E, herkes buradalar. Yani burada e, çok ciddi sayıda.
Buyurun.
Efendim?
Buyurun efendim.
Evet. Ne söyleyeceksiniz? Neden buradasınız?
Neden olabiliriz?
Yani Cumhurbaşkanı destek vermek için tabii ki.
E, dinlemek sizden duyalım lütfen.
Evet.
Ne bekliyorsunuz? Yani gelecek beş yıldan ne bekliyorsunuz?
Geçmiş yirmi bir yılın e, istikrarın ortalamasının bundan sonraki yirmi bir yılda daha devam edip e, mesela asgari ücretin yüz yirmi dolardan dört yüz elli dolar gibi yaklaşık dört katına çıkması gibi dolar bazında bir dört kat daha büyümenin sağlanmasını bekliyorum. Bu kadar reel, bu kadar somut bir e, beklentim var ve bunu yapacak tek kişinin de Erdoğan olduğuna mutlak eminim. Ondan başka hiç kimse böyle bir şey yapmaz, yapamaz da yapmaz da. Gece birlerde bugün Temel Kotil T G R T'de şey anlatıyor. Diyor ki işte şu savunma sanayisini şöyle yaptık, böyle yaptık falan. Nasıl yaptınız diyor spiker ona. Diyor ki ya Cumhurbaşkanım diyor gece beni arıyor diyor. Temel Bey diyor e, nerede takıldınız diyor. S- sıkıntı nedir diyor. Ben de anlatıyorum Cumhurbaşkanımıza sıkıntıyı diyor. Diyor ki ben gece bire kadar diyor imza atıyorum diyor. İmzalıyorum evrakları diyor. Getirin diyor onu imzalayayım diyor. Cumhurbaşkanımızın diyor bu dokunuşu işte bu başarıyı getirdi. Bu sadece teknolojik bir başarı değildir diyor. Bu dokunuş şart diyor. Şimdi ben buraya o dokunuşlar devam etsin diye geldim.
Çok teşekkür
Ve dolar bazında asgari ücretin nasıl dört kat alım gücü arttıysa bundan sonraki yirmi bir yılda da o dört kat artışı garantilemek için geliyorum. Bu kadar basit.
Çok teşekkür ederiz.
Buradan aslında Hilmi senle devam edeceğiz ama bir ara ara ben de duymak isterim. Hani e, neler söylemek istersiniz bugün için? Çok mutluyuz. Siz? Çok mutluyum şu an.
Çok gururluyuz.
Babama selam söylüyorum Bayburt'tan beni.
Recep Tayyip Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Erdoğan.
Ne söylemek ister? Niçin burada? Ne, Ukraynalısınız?
Evet, Ukraynalıyım ama
Neden Recep Tayyip Erdoğan?
çünkü o bütün Müslümanların lideri bence.
Hı hı.
Bu kadar. Ben vatandaş değilim daha. Seçim o, hakkım yok ama olsaydı tabii ki o. Düşünmek bile yok.
Yok.
Evet. Yani kazansın inşallah.
Peki, teşekkür ederim. Buyurun buyurun lütfen. Şöyle devam edelim Hilmi, biraz senden. Ee, gel şöyle gelelim istersen Umut. V O A Türkçe abi.
Şöyle, e, tabii bu mitingin bu kadar güçlü olması önemli.
Anlatırım. Buyur.
Neden önemli? Çünkü iki bin on sekizde yüzde elli almıştı Sayın Cumhurbaşkanı İstanbul'da. E, ve o dönem rakiplerinin toplamından daha fazla oy almıştı. Fakat iki bin on dokuzda bir kırılma oldu. İkinci seçimde Ekrem İmamoğlu oyların yüzde elli dördünü aldı. Ve birçok e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kuvvetli olduğu, geleneksel olarak kuvvetli olduğu, örnek verelim Beykoz'da, örnek verelim Tuzla'da, e, bir önceki seçim M H P'nin kazandığı Silivri'de e, geçti Adalet ve Kalkınma Partisi'ni. Ayrıca Ümraniye'de, Eyüp'te, Kağıthane'de kafa kafaya geldi. Dolayısıyla bu seçimde büyük ekonomik krizin arkasından e, bu oy farkını koruması ve arttırması söz konusu. Şimdi burada bu toplum e, bir psikolojik üstünlüğü eline geçirmeye çalışıyor. Yani çünkü seçimin son haftasında biliyorsun, e, dün de konuştuk, kararsız seçmenin kime oy vereceği önemli. Şimdi Atatürk Havalimanı'ndan e, bu mesajlar, bu görüntü olacak ve e, kararsız seçmen üzerinde bir e, yön duygusu, e, karar duygusu oluşturmaya çalışacaklar. E, tabii yani gerçekten çok ciddi bir kalabalık var.
Ciddi bir kalabalık.
Yani neden?
Buraya gelmemiz de zaman aldı.
Tabii e, bir de burası, neden burası, o da önemli. Biliyorsun e, on beş Temmuz darbe girişimi sonrası e, Cumhurbaşkanı Erdoğan halkı Atatürk Havalimanı'na çağırmıştı.
Buranın öyle bir sembolik önemi de var.
Tabii çok çok sembolik bir önemi var. Yani buranın seçilmesi şu. on beş Temmuz'da e, devlet millet zor durumda, bir darbe kalkışması var. Ona karşı Sayın Cumhurbaşkanı çağrı yaptı ve buraya topladı halkı ve çok büyük bir destek aldı. Şimdi esasında O hafızada kalmış, o e, tırnak içinde kutlu güne bir atıf var ve o yüzden buraya geliniyor. Belki Sayın Cumhurbaşkanı konuşmasında buna da e, atıfta bulunabilir.
Atıfta bulunacaktır, evet.
Bunu göreceğiz.
Aha.
Tabii e, bu miting dün olduğu gibi, yani dün mitingde kimleri gördük? E, önce Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu çıktı. Sonra İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı, e, önce Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş, sonra Ekrem İmamoğlu çıktı. Sonrasında Demokrat Parti lideri Gültekin Uysal, sonrasında Gelecek Partisi lideri Ahmet Davutoğlu, e, Deva Partisi lideri Ali Babacan ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener çıktı. Yani bunların tümü aslında Cumhurbaşkanı yardımcısıydı ve sonra da e, Kemal Kılıçdaroğlu çıktı. Bu mitingde de e, tabii ki benzer bir kadroyu göreceğiz. E, benim teyit et, benim aldığım bilgilere göre Büyük Birlik Partisi e, Genel Başkanı burada olacak. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan burada olacak. Zaten Devlet Bahçeli yanılmıyorsam Sayın Cumhurbaşkanı'yla beraber gelecek. Hüdapar'dan da bir mesaj gördüm. E, Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu burada, İstanbul'da. Kürsüye çıkacak mı, sahneye hitap edecek mi onu teyit edemedim ama onu da göreceğiz. Fakat tabii Hüdapar meselesi e, kritik bir mesele. Bakalım Hüdapar'a o kürsü verilecek mi? Çünkü e, özellikle muhalefetten Hizbullah'la Hüdapar arasında bir eşleştirme yapılıyor ve bunun üzerinden önceki gün e, biliyorsun İstanbul e, bazı e, afişlerle donatıldı. O afişlerde Sinan Ateş'in karşısında M H P'li Olcay Kılavuz, Gaffar Okan'ın karşısında Hizbullah'ın isimleri ve Hüdaparlılar vardı. Dolayısıyla muhalefet e, Hüdapar'ın Cumhur İttifakı içinde olmasına özellikle merkez seçmeni hedef tutarak, M H P'li seçmeni hedef tutarak gündemde tutmaya çalışıyor. Bakalım Sayın Cumhurbaşkanı onu da kürsüye alacak mı? Benim merak ettiğim noktalardan bir tanesi şu olacak. Bir taraftan da tabii biz şu anda Atatürk Havalimanı'nın dışındayız.
Dışındayız.
E, ne olduğunu da e, şey yapmaya çalışıyoruz.
Girmek çok zor. Evet. Ara ara bakıyoruz.
Evet, ben en son gördüğümde şey çıkmıştı. E, Süleyman Soylu çıkmıştı Murat Kurum'dan sonra. Süleyman Soylu İstanbul ikinci Bölge birinci sıra Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, milletvekili adayı. E, Murat Kurum da birinci Bölge e, Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliğinden sorumlu e, bakan olarak burada e, sahne aldı. Muhtemelen üçüncü bölgeden Numan Kurtulmuş da olacak. O da e, çıkmış olabilir ya da çıkacaktır. E, sonrasında da genel başkanlar çıkacak. Anlaşılan e, herhalde e, Cumhurbaşkanı'nın sahneye çıkması beş buçuk falan bulacak.
Beş buçuğu bulacak gibi.
E, ve kalabalık hala da gelmeye devam ediyor. Yani bu arada gerçekten çok ciddi bir e, gövde gösterisi, büyük bir katılım, büyük bir iştirak var.
Çok büyük bir katılım var Yıldız.
Bu arada Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmaya başladı.
Dinliyoruz seni.
Şu dakikalarda başladı. Ve şu dakikalarda canım İstanbul diye seslendi. E, denizden söz etti. İstanbul'un denizlerle çevrili halinden e, söz etti ve İstanbul'dan söz ederken de vurguladı. Canım dedi, benim şehrim dedi. Yani o İstanbul sevgisini ortaya koydu. E, o kadar büyük bir kalabalık var ki gerçekten e, kalabalık bir noktadayız ve kitle gelmeye devam ediyor. Yani Erdoğan konuşmaya başladı ama kitle gelmeye devam ediyor. E, Cumhurbaşkanı Erdoğan olduğu yere geçmek gerçekten biz basın mensupları için de çok zor. E, bunu da belirtelim bu arada, bu bir izlenim yayını. Yani Cumhurbaşkanı Erdoğan zaten canlı yayınlanıyor farklı noktalarda.
Evet. Dışarıda ne oluyor onu anlatmaya çalışıyoruz.
Biz bunu evet izlenimlerimizi anlatmaya çalışıyoruz. Hala e, kitlenin Erdoğan'ı dinlemek için gelmeye çalıştığını anlatmaya çalışıyoruz. Ama şu dakikalarda Cumhurbaşkanı Erdoğan da kürsüde ve konuşmaya başladı. E, evet gençler var e, burada. Hala gelmeye devam ediyorlar.
Beş milyon var içeride, beş milyon. Duysun Kılıçdaroğlu.
Siz ne diyorsunuz? Kazanacağız diyorum.
Sonuna kadar arkasındayız inşallah.
Siz ne diyorsunuz?
Erdoğan, Erdoğan, Erdoğan.
Ee, Yıldız anlattı. Ee, konuşmaya başladı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hala.
Kılıçdaroğlu, bu kalabalığı gör. Senin sonundur bu. Erdoğan.
Recep Tayyip Erdoğan.
Bay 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 Kemal diyoruz. Bay bay.
Teşekkür, teşekkür ederiz.
Bay bay.
Evet, şi- şiir okudu. Kürsüde şiir okuyarak başladı konuşmasına. E, şu anda alkışlandı şiiri tamamen. Ve bu arada kitle içerisinde e, bu yurttaş gibi bazı kişiler de sık, sıklıkla tekbir çağrısı yapıyor. Bu e, kişiyi mesela biz başından beri buralarda görüyoruz.
Evet.
Başından beri e, tekbir çağrısı yapıyor. Mesela içeri gitmedi.
Yani hı.
E, burada karşılıyor kitleyi.
Hı hı. Hı hı.
Galiba şöyle bir strateji bu. Ben öyle yorumluyorum.
Burası arama noktası bu arada Yıldız.
Evet, böyle bir şöyle bir strateji, yani kitleyi içeri almadan önce coşkuyla başlatmak, coşkuyla alanı almak gibi de bir strateji izleniyor.
Tam şeydeyiz biz.
Bu arada şunu hatırlatalım. Dün Millet İttifakı'nın mitinginde bir hava muhalefeti unsuru vardı. E, ama bugün e, Cumhur İttifakı'nın e, mitinginde evet günlük güneşlik, dolayısıyla hava muhalefet etmemiş görünüyor e, iktidara.
Günlük güneş.
Öyle söyleyelim.
Peki.
Evet.
Peki e, on dört Mayıs seçimlerine bir hafta kaldı dedik. E, Hilmi Hacaloğlu İstanbul'dan ve Yıldız Yazıcıoğlu'yla buradaki havayı aktarmaya çalıştık. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan e, şu an itibariyle saatlerimiz e, on yedi, on altı elliyi gösteriyor. Konuşmaya başladı, konuşmasına başladı. İstanbul'daki en büyük mitingi Cumhur İttifakı'nın. İzlenimlerimiz devam edecek. Şimdilik hoşça kalın İstanbul'dan.